KÜRDİZADE AHMED RAMİZ 1878 yılında Diyarbakır'a bağlı Lice ilçesinin Zengesor köyünde doğdu. Köydeki medreseden sonra Diyarbakır şehir merkezindeki Mesudiye Medresesi'nde okudu. Öğrenimini geliştirmek için 1900 yılından sonra İstanbul'a gitti. İlk Kürt örgütü Kürdistan Azmi Kavi Cemiyeti kurucuları arasında yer aldı. 1904 yılında Mısır'a sürgün edildi. Orada El Ezher'de okudu. Kahire'de sürgünde iken Azmi Kavi Cemiyeti adına ve Kürtçe diliyle ilgili çalışmalar yaptı. Burada Kürtçe'ye önem verilmesi çağrısı yaptı. Kürtçe Mevlide Nebi kitabını yayımladı. 1906 yılında İstanbul Belediye Başkanı Rıdvan Paşa'nın öldürülmesi sonrası tüm Bedirhan ailesinin İstanbul'dan sürgün edilmesi kendisini çok etkiledi. Bunun üzerine 1907 yılında Kahire'de Bedirhan ailesini anlatan Emir Bedirhan adıyla bir kitap yayımladı. Kitap Kahire'de Abdullah Cevdet'e ait İçtihad Matbaası'nda basıldı. 1908 Meşrutiyet ilanından sonra İstanbul'a döndü. Kürt Teavün ve Terakki Cemiyeti kurucuları arasında yer aldı. Özellikle Kürtçe yayın ve eğitim çalışmalarına devam etti. Halil Hayali'nin Kurmancı Alfabesi ve Şeyh Abdullah'ın Hulase-i Ekaid adlı Kürtçe eserlerini yayımladı. Kürt Neşri Marif Cemiyeti'nin kuruluşuna öncülük etti, kurucuları arasında yer aldı. 1910 yılında İstanbul'da Kürt öğrenciler için kurulan Kürt Meşrutiyet Mektebi'nde çalıştı ve bir süre okulun müdürlüğünü yaptı. Yalnız Kürtçe değil Türkçe kitaplarda yazıp bastı. Bazen Lütfü adını da kullandı. Özellikle Kürtçe'ye önem vermesi İttihatçılara karşı yazılar yazması sonucunda 1912 yılında tekrar sürgün edildi. 1918'de Kürdistan Teali Cemiyeti kurucuları arasında yer aldı. 1918-1919'da yayımlanan Kürdistan Gazetesi yönetiminde yer aldı, yazılar yazdı. 1922 yılında İstanbul'dan ayrılarak Lice'ye köyüne gitti. 1925 Kürt isyanı sırasında yurt dışına çıktı ve Şam'a gitti. 1940 yılında Şam'da vefat etti.